Yok hayır. Araba yanma da olmaz.
Hayır bir şey.
Sen kolonya aldıydın değil mi?
Ne? Çantaydı diyordu.
Nerede mi?
Çantada.
Eylül hoş geldin. Şu an otobüsteyiz.
Kolonya söyle.
Evimize gidiyoruz. Hoş geldin Eylül.
Ha, kırılmış.
Baba.
Tamam bir şey olmaz, kırılmış.
Baba ya, telefonu niye şey yaptın?
Tamam bir şey olmaz.
Şu üstüne silsene anneciğim. Az daha versene hayatım. CR Düysen hoş geldin.
Tamam.
Evet, canlı yayınlarımızı açamadık maalesef arkadaşlar.
tamam,
İstanbul'da sürekli bir yerlere gezdik. Çok vaktim olmadı. Hoş geldiniz.
Zehra'yı, Zeynep'i, seni çok özledim. Şimdi de.
Evimize gidiyoruz artık Eylül. Şu an Bolu Dağı'ndayız. Bolu'dayız yani. Beğenilerimizi unutmayalım. Turgut Başpınar hoş geldin. Merhabalar. Evet, yolculuğumuz sabaha kadar sürecek. Evet, CR Dirsem. Burak Çelik merhaba demiş. Merhabalar Burak, hoş geldin. Evet, yolculuk var arkadaşlar.
Bakayım sesin geliyor mu?
Arzu selam demiş. Aleyküm selam. Hoş geldin Arzu. Beğenilerimizi de unutmayalım lütfen. Ekrana çift tıklayalım. Eylül Sabit neredesin? Hamide hoş geldin.
Şimdi gelmesi
Turgut Başpınar teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için. Evet, otobüsümüz şu an kalkıyor. Yolculuk Ordu. Sadi Bilek hoş geldin. Azat aleyküm selam.
Şu telefonu
Evet Eylül'cüm güzel. Biraz göstereyim buraları sizlere. Şu an mola yerindeyiz. CR7 Hüsam teşekkür ediyorum. Azat yolculuk neresi reis demiş. Ordu. Ordu'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ali Burak selam demiş. Aleyküm selam. Turgut Başpınar Allah yardımcın olsun yolculuk.
Sevilay Güneysu.
Evet biraz zor ama Rabbim sabrını veriyor. İnşallah hayırlısıyla evimize ulaşırız. Ali Burak yolculuk orada arkadaşlar. Beğenilerinizi yapmayı unutmayın lütfen. Sabah 5-6 gibi ineceğiz Allah nasip ederse. Miraç.
Merhaba.
Evet, şu an kalkacak arabamız. Hareket ediyor. Evet Ali Burak kek verdiler yedik. Kalp yapamıyorum maalesef. Burak hadi şoför acele etsin demiş. Acele etmesin yavaş yavaş gitsin. Sağlıkla gidelim inşallah. Evet yeni kalkacak Azat. Bu arada beğenilerinizi yapmayı unutmayalım lütfen. Ekrana çift tıklayalım.
Bunun sesi güzel geliyor.
Sade Bilek canın sağ olsun demiş. Kim açtı onu?
Demek ki gözüküyor.
Burak. Hoş geldin Burak. Mardin'e teşekkürler. Evet beğenilerinizi yapmayı unutmayalım. Ekrana çift tıklayalım arkadaşlar. Şu an Bolu'dayız. Yağmur Türkmenistan'a selam olsun. Hoş geldin. Ekrana çift tıklayalım lütfen. Burak evliyim bak oğlum eşim yanımda gördüğün gibi. Eylül teşekkür ediyorum. Evet Azat yolda uzun. Teşekkürler Salih de anlayışın için. Yengem görüşmek üzere Dursun yenge. Allah'a emanet ol. Biz gidiyoruz yolculuğa başladık. Efsane aleyküm selam Efsaneciğim hoş geldin. İşte selam demiş Turgut Başpınar. Aleyküm selam. Evet Azat Canoğlu.
Allah tekinden ona versin.
Eylül 3.30'da bindik. Teşekkürler Soner. Evet.
Sizlere göstereyim. Berat Aysima der misin? Eylül dışarıyı demiş. Evet, gösteriyorum şu an dışarı. Beğenileri de yapalım lütfen. Ekrana çift tıklayalım. DJ hoş geldin. Ali selam Eylül demiş. Evet. Tüm yolcularımıza Rabbim hayırlısıyla evlerine ulaşmayı nasip etsin. Futbol bir daha abla hangi otobüstesin demiş. Ali Osman Ulusoy'dayız arkadaşlar.
Bu akşam bu yana mı geleceğiz?
Azat 6 saat sürüyor. Normalde orada 14,5 saat sürüyor arkadaşlar. 3.30'da yolculuğa çıktık. Şu an Bolu'dayız. Sabah 5-6 gibi nasip olursa inşallah evimize varacağız.
Teşekkür ederim.
M3RLN Ordu'ya gidiyorum. Sefanur'un günü hoş geldin. Eylül Ali kaç yaşındasın? Zeyno selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam. Gizem hoş geldin. Evet arkadaşlar, yayınlarımıza devam edeceğiz nasip olursa. Gezdiğimiz için fazla canlı yayın atamadım. Açamadım yani. Gizem kalp yapamıyorum maalesef. Evet, ışıklarımız söndü. Sefanur'un günlüğü. Sevilay nereye gidiyorsun demiş. Evimize gidiyoruz Sefanur'un günlüğü. Evet arkadaşlar, İstanbul maceramız bitti. Bir hafta gezdik, dolaştık. Şu an evimize Ordu'ya dönüyoruz. Ali tamam demiş. Çiçek annem hayırlı yayınlar olsun Sevilay demiş. Teşekkür ediyorum Çiçek annem. Şu an ışıkları kapattıkları için beni göremeyeceksiniz. Gizem tamam abla demiş. Eylül Göksü karanlık. Maalesef ışıkları kapandı. Eylül Çiçek abla hoş geldin demiş. Sefanur Günlüğü teşekkürler. Sadi Bey hayırlı yolculuklar ablacığım demiş. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, beğeniler de gelsin arkadaşlar. Biraz hüzünlü bir ayrılıştı. Ablamdan ve yeğenlerimden ayrıldım. Nasip olursa inşallah tekrar görüşmek üzere diyoruz İstanbul. Evet, beğeniler de gelsin bu arada. Ekrana çift tıklayalım. Çiçek annem iyi yolculuklar dilerim canım demiş. Allah razı olsun Çiçek anneciğim. Amin. Cümlemize inşallah tüm yolda ailesine kavuşmak bütün isteyen bütün yolcularımıza Rabbim hayırlısıyla kavuşmayı nasip etsin. Eylül iyi yolculuklar abla demiş. Teşekkürler Eylül. Azat ışıklar neden gitti ne güzel sana bakıyorduk demiş Azat. Sade bir şey değil ablam demiş. Eylül kaç gündür o abla oradasın. Aydın'dan Ordu'ya selamlar demiş. Bir hafta olmuştu arkadaşlar İstanbul'a geleli. Şimdi evimize dönüyoruz. Kısa bir tatil yaptık. Bizden de Aydın'a selam olsun. Eylül sen hala Aydın'dasın galiba. Teşekkür ediyorum Sade Bilek. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eylül teyzemin yanında demiş, selam olsun. Azat evli misin demiş. Evet evet evliyim Azat. Görüyorsun evladım var. Şimdi yanımda. Evet, şu an dışarı gösteriyorum size. Evet, bugün dolunay var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şey görmüyoruz. Evet, arada internet. Esma selam demiş. Aleyküm selam. Hoş geldin. Miraç hoş geldin. Azat evet ilerleyen saatlerde biraz uyuyacağız tabii ki. Yolculuk Ordu Miraç.
Evet, sizler nasılsınız? Neler yaptınız bir haftada? Evet, internette sıkıntı olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın, yolculuk sırasında internet gidip gelebilir.
Telefon biraz şarjım
Tamam Sadi Bey. Eylül abla beni de oku demiş. Okudum. Azat İstanbul'dan mı gidiyorsunuz demiş. Evet, İstanbul'dan gidiyoruz Azat. İstanbul'dan Ordu'ya gidiyoruz şu an. Evimize gidiyoruz yani. Evet, beğenileri de yapmayı unutmayalım lütfen. Ekrana çift tıklayalım arkadaşlar. Ülkemizin birçok yerinde yangınlar var. Geçmiş olsun diyoruz. Rabbim bir daha inşallah göstermez. Ormanlarımız yanmasın. Dikkat edelim arkadaşlar. Piknik yaparken ateş yakmaya, kıvılcım oluşturmaya çok dikkat edelim. Ciğerlerimiz sönmesin. Azatcan, İstanbul gerçekten artık yaşanacak bir yer değil arkadaşlar. Bu sefer daha iyi anladım. İstanbul çok kalabalıklaşmış. Bilmiyorum ama gerçekten çok sıkıcı geldi bu sefer bana. Senelerdir, 36 senedir İstanbul'da yaşıyorum ama bu sefer gerçekten İstanbul çok çok sıktı. Artık böyle küçük yerlere yönelmeyi bütün insanlar bence istiyor. İstanbul'da herkes bunalmış şekilde. Kimse mutlu değil gibiydi. Ömer Alan, eğer beni takılırsan sevinirim. Evet arkadaşlar, beğenileri unutmayalım. Ekrana çift tıklayalım lütfen. Ordu Karadeniz Azat. Öyle canım içinde konuşmayalım lütfen. Seviyeli bir yayın yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Lütfen güzel bir şekilde gelin. Saygılı olun birbirinize. Ali Merli, ben zaten Samsunluyum. Eşim Ordulu. Samsun'da benim memleketim. Evet, Samsun'da çok güzel bir yer. Sadika, aleykümselam, hoş geldin.
Evet Anime, ben de Samsunluyum. Memleketimi, evet memleketimiz de çok güzel Samsun. Eşimin memleketi Ordu. Biz de oraya yerleştik. Ömer Alan, kendini attırmak istemiyorsan lütfen düzgün konuş. Kimsenin huzurunu bozmaya hakkın yok. Anime inşallah dünya küçük arkadaşlar, her gün bir yerlerde karşılaşabiliriz. Evet, beğenilerimizi yapalım lütfen. Ekranı çift tıklayalım. Azat ve Ömer, siz ilk defa yayınıma geliyorsunuz. Her zaman da dediğim gibi burada çok eski takipçilerimiz de var. Bu yayın arkadaşlar her zaman seviyeli bir yayın oldu. Seviyesizleri aramızda istemiyoruz lütfen. Biz bir aileyiz. Kocaman bir aile olmaya başladık. 9000'i geçtik. 10.000'e doğru gidiyoruz. Güzel desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Sizler benim kardeşim, evlatlarım, annem, bacılarım, abilerimsiniz. O yüzden lütfen yayına gelirken seviyeli olursanız çok sevinirim. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum anlayış için Azat. Kaç yaşındasın bilmiyorum ama. Evet, Sade Nur dedik. İlknur abla sen Ordu'dan İstanbul'a mı geldin demiş. Evet, Ordu'dan İstanbul'a geldim. Şimdi de İstanbul'dan Ordu'ya geri dönüş yapıyorum arkadaşlar. Eylül, evet 4 aydır aboneyim demiş. Çok eski takipçilerimden Eylül. Klimalar şu an açık arkadaşlar. Otobüs sıcak değil.
Kerem hoş geldin. Eksene İsrail'in başkenti Kudüs değil maalesef kardeşim. Azat yüzünü gören cennetlik demiş. Sitare selam demiş. Muhammed kendi ismini yazmış. Memleketimize gidiyoruz Muhammed. Sitare. Sitare Azerbaycan'danım demiş. Selam olsun güzel Azerbaycan. İsrail'e selam gönderemem kardeşim. Eylem bir şey sorabilir miyim? Yok ne zaman yapacaksın demiş. Eve inşallah vardığımda bir düzenleme yapacağımı söylemiştim. Sitare Karadeniz Ordu'ya gidiyorum. Evet, beğenilerinizi yapalım. Ekranı çift tıklayalım arkadaşlar. Özhan Can selam demiş. Aleyküm selam. Ünnur, Ünnur memleketimize gidiyoruz. Ordu'ya. Evet, kanalıma abone olup beğenilerinizi yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Ekrana çift tıklayın lütfen. Özhan gördüğün gibi yolculuk yapıyoruz. Ünnur, bizim şikayet hattımız var biliyorsun değil mi? Yaş 38 arkadaşlar. Nisa Yılmaz hoş geldin. Hoş geldin. Çavani demiş. Çavani başı.
Evet arkadaşlar, yine kısa tutmak zorundayım. Yarın akşam inşallah nasip olursa saat 9'da her zamanki gibi 21'de canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bu kanal hepimizin. Hepimiz inşallah bu kanalı güzel yerlere getirmeye çalışacağız. Teşekkür ederim ablacığım. Sağ olun. Bir saatlik değilim. Karıcığım. Teyzem oldu. Teyze. Teyzem.
Teyze.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Yarın akşam görüşmek üzere. Merak eden soran arkadaşlarımız için kısa bir canlı yayın açtım. Allah'a emanet olun.